Döner vs kebap kart oyunu oynuyoruz. Amaç en yüksek puana sahip döner ya da kebabı yapmak. Dönerime artı 3 puanlık ayran kartını koyuyorum.
Ben de bir tane karın ağrısı kartı koyuyorum senin dönerine. Kebabıma bir tane acı sos kartı koyarak puanımı ikiye katlıyorum.
Cesur Martı kartıyla acı sos kartını almak istiyorum.
Yemezler. Yemezler kartıyla onun kartını engelledim. Siparişler karışmış. Bunu bırakıyorum. Bunu alıyorum.
Şimdi puanları toplayalım. Benim 5, 8, bir tane karın ağrısı kartım var 7. Çarpı 2 acı sosla beraber 14 puanlık bir kebabım var.
Benim artı 3 çiğ köfte var. Artı 3 yaprak sarma var. Artı 2 turşu var. Artı 3 bu kaç oldu? Su böreği var. 9, 11 oldu. Ayranım var. 14. Dolmam var. 17. Çürük soğanım var. 18. Karın ağrısı kartım var. Eksi 2. 16. Ve çarpı 2 acı sos kartıyla 32 puanım var toplamda, ben kazandım.